Hiç düşündünüz mü? Müezzinlerin her gün bizi 5 vakit namaza davet ettiği, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da her kim gönülden okursa cennete girer dedi ve ilk doğduğumuzda kulağımıza okunan ezan nasıl oluşmuştur? Hadi gelin beraber buna bakalım. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabileri böyle çevrelerine topluyor ve onlara şunu söylüyor. Bizim artık namaz için bir davet şekli tespit etmemiz gerekiyor diyor. Bunun ardından sahabilerimizin bir kısmı Hristiyanlar gibi çan çalabiliriz. Bir kısmı geliyor Yahudiler gibi boru öttürebiliriz diyor. Bir kısmı da Mecusiler gibi böyle yüksek yerlere ateş yakabiliriz diyor. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunların hiçbirini beğenmiyor. O sırada Hazreti Ömer Efendimiz arkalardan çıkıyor. Ya Resulallah, namaza çağırmak için neden birini göndermiyoruz diyor. Sonra Efendimiz de ya Bilal kalk ve insanları namaza çağır diyor. Ondan sonra Hazreti Bilal Efendimiz de Essela Essela diyerek insanları namaza çağırmaya başlıyor. Aradan biraz zaman geçti ve Abdullah bin Zeyd'e rüyasında ezanın bugünkü hali öğretildi ve o da o heyecanla birlikte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi. Bu müjdeyi ona aktardı ve Efendimiz de inşallah bu gerçek bir rüyadır dedi. Sonrasında Abdullah bin Zeyd Hazreti Bilal'e ezanı öğretti. Hazreti Bilal Efendimiz de Medine semalarına çıkarak o güzel sesiyle ezanı okumaya başlamıştı. Onun okuduğu ezan duyan Hazreti Ömer Efendimiz de heyecanla Peygamberimizin yanına geldi. Ya Resulallah, sana yemin ederim ki onun okuduğu ezanı ben dün rüyamda gördüm dedi. Ve ardından diğer sahabelerimiz de gelip aynı rüyayı gördüklerini anlattılar. Sonrasında da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun için Allah'a hamd etti. Evet arkadaşlar, buraya kadar her şey çok güzeldi. Cennetin anahtarı olan namaza 5 vakit davet edildiğimiz ezan nasıl oluşmuş onu öğrendik. Peki size bir soru. Bizler bu davete ne kadar icabet ediyoruz? Düşünsenize, bir arkadaşınızı arıyorsunuz, telefonu açmıyor. İkinciyi arıyorsunuz, yine telefonu açmıyor. Üçüncüyü, dördüncüyü, beşinciyi arıyorsunuz. Hiçbirinde telefonu açmıyor. Yani ne yaparsınız? Sonra aramayı kesersiniz. Aradan bir ay geçtiğini düşünün. Arkadaşınız geldi, tık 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 kapıyı çaldı. Hiçbir şey olmamış gibi size sarıldı, böyle evinize girmeye çalıştı. Ne yaparsınız? Herhalde birçok kişi o arkadaşını evine almaz. Yani biz böyle küçük bir konuda dahi arkadaşımızı evimize almazken, biz ne kadar günahkar olursak olalım, biz ne kadar nefsimizin kölesi olursak olalım, Rabbimiz son nefesimize kadar her gün bizi 5 vakit huzuruna davet ediyor ve kapılarını bizim için sonuna kadar açık bırakıyor. Evet, Rabbimiz kapılarını açık bırakıyor. Belki de şu anda siz bu davete icabet etmiyorsunuz. Ama burada şunu unutmayın. Her nefesimizde ölüme bir adım daha yaklaşıyoruz. O yüzden bize cennetin kapılarını açacak şu davete lütfen icabet edelim.